Selamlar. Normalde ses kaydı yapmayı düşünmüyordum. Fakat videoları izlediğimde seste problem olduğunu gördüm. Kameranın sesini kapatmışım. Ne zaman YouTuber'lığa layık olacağım bu konuda bilmiyorum. Çünkü en başından beri bu dördüncü video olacak sanırım. Seste bir sorun yaşıyoruz. İnşallah zamanla düzelteceğiz. Bugün farklı bir konsept var. Eşime doğum günü pastası yapıyorum. Genel olarak sevdiklerime kendim hazırlamayı tercih ediyorum pastayı. Çünkü özel olduğunu düşünüyorum. O şekilde seviyorum. Hazır almayı pek sevmiyorum. Şu an ses kaydı yaparken çocuklarım da yanımda. Ömer Asaf ve Kerem Alp. Hatta <laughs> of sesini duymuş olabilirsiniz. Onlar anlatmak istiyorlar. Bundan sonrasını onlar anlatsınlar diye düşündüm. Bakalım nasıl olur. Bu arada pandispanyayı kendim evde yapmıştım. Kardeşime geçtim. Kardeşim de hazırlıyorum. Eşim de akşam buraya gelecek. O zaman anlatmaya başlayalım.
Annem keki kesiyor, çikolataları eritiyor. Ondan sonra annem kremayı koyuyor. Annem hala kremayı koyuyor. Hala, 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 hala. Hala koyuyor. Şimdi çikolataları eritiyor. Annem erimiş çikolatayı koyuyor. Annem çikolataları karıştırıyor. Karıştırıyor, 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 karıştırıyor.
Çikolataları bir daha döktü. Döktü, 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 döktü. Şimdi karıştırdı bir daha. Karıştırdı, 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 karıştırdı. Trabzon çikolatası yapacağım. Şimdi çok güzel bir Trabzon çikolatası yapacak. Katifi döktü. Fındık kesmişim, döktü. Tahini döktü. Karıştırdı. Karıştırdı, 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 karıştırdı. Durdu. Ondan sonra bir daha karıştırdı, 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 karıştırdı. Tekrar tahin döktü. Fındık koydu. Ondan sonra çikolataları döktü ve karıştırdı. İşte çikolataları getirdi. Şimdi çikolataları kesiyor. Kesiyor, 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 kesiyor. Tek tek parçaları kesiyor.
Çikolata parçacıkları yapıyor. Çikolatayı dondurdu. İçine malzemeyi yerleştirdi. Bastırıyor. Düzeltiyor. Üzerine çikolata dökecek. Trabzon çikolatası böyle yapılıyor. Siz de abone olmayı unutmayın. Siz de abone olmayı unutmayın. Burada teyzem anneme bir şeyler söylüyor. Annem kremayı kekin üzerine sürüyor. Annem muzları kesiyor.
Çikolata parçacıklarını üzerine koyuyor. Ve fındıkları koyuyor. Hala fındıkları koyuyor.
Benimkilerin arasında ufak bir tartışma çıktığı için ses kaydı sonlandı. Ben devam edeceğim. Dediğim gibi kendim pasta yapmayı çok seviyorum. Arkadaşlarım olsun, eşim, dostum, annem, babam. Seviyorum yani, çocuklara zaten yapıyoruz. Elimden geldiğince hazır bir şeyi almamaya çalışıyorum. Ama doğum günlerine özel olarak da pasta yapmak çok hoşuma gidiyor. Bu tarifi Instagram'da görmüştüm. Tabii daha hoş görünen bir pastaydı aslında. Yani üst kısmını da kesebilirdim aslında ama o kadar detaya girmedim. Eşim çikolatayı çok seviyor. Kekinin kakaolu olması, içinde çikolata olması, çikolata parçacıkları olması, kremanın kakaolu olması vesaire çok sevdiği için böyle bir şey yapmayı düşündüm. Yani pastayı görünce dedim ki bu pasta kesinlikle onun pastası olmalı. Öyle işte yaptım. Yapmaya çalışıyorum şu an. Ama gerçekten yaptığım en lezzetli krema olabilir. Eşim tatlıları çok sevdiği için yani şerbetli veya hafif tatlılar ayırmıyor. O sebeple baklava da koydum üzerine. Zaten kendi tarifinde de vardı baklava. Yani görüntüsünde. Bir de Trabzon çikolatası yapmıştım. Ondan kırıp koyacağım.
Bu arada Trabzon çikolatasının veya Dubai çikolatasının orijinalini hiç denemedik hala. Ama Trabzon çikolatasını bir gün deneriz diye düşünüyorum. 2 keredir kendim yaptım. Tabii ki aynısı değildir yani, olamaz da. Ama işte elimizden geldiği kadarıyla yaptık. Hatta ilk kez Trabzon çikolatası yaptığımız videoda bir önceki videoda mevcut. İzlemek isterseniz bakabilirsiniz. Çikolata severler zaten tadını sever yani. Ama sevmeyenlere de yoğun gelebilir tabii ki. Ama bu pastayı gördüğünüzde aklınıza eğer biri geliyorsa bu kesinlikle şunun pastası olmalı diye. Kesinlikle onun pastası. <laughs> Arada böyle karşıma pasta falan çıktığında diyorum ki bu kesinlikle onun pastası olmalı. Hemen kaydedeyim. Doğum günü <laughs> geldiğinde yaparım. Böyle kaydediyorum yani. Bu tarz hobilerim var. <laughs> Bu arada pastamız hazır sayılır. Üzerine fındıkları da serpiştirdim. Yanlarına falan da serpiştirdim. Sadece üst tarafı yüksek olduğu için baklavalar falan böyle üstünde biraz değişik durdu ama önemli olan tadıdır diye düşünüyorum. Pastayı dolaba kaldırıyorum. Dolaba kaldırıyorum derken hemen kaldırmadım tabii ki. Pastayı tekrar şöyle bir göstermek istedim. Hatta yetmedi. Bir aynada da. Artık sofra hazır. Eşimi bekliyoruz.